Amerikalı gıda bankaları önünde kilometrelerce uzunlukta kuyruklar oluşturdu. Ve bu noktada Amerika Birleşik Devletleri tabii değerli seyirciler son gelen veriler doğrultusunda 50 bini aşmış durumda ölü sayısı bakımından. Şimdi tabii koronavirüsle ilgili yeni veriler var. Gerek ülkemiz açısından gerek dünya açısından konuşacağız. Profesör Doktor Vefik Arıca, Sağlık Bilimleri Üniversitesi aynı zamanda öğretim üyesi bizlerle bu bölümde. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Haluk Bey.
Şimdi tabii Türkiye'deki gidişat özellikle birkaç gündür gerek Sağlık Bakanımızın açıklamalarıyla gerek sizin gibi değerli kıymetli bilim insanlarının açıklamalarıyla galiba yatay bir seyre dönüşmüş durumda. Bu süreçi özellikle ne kadar sürmesi öngörülüyor? Sizin özellikle çevrenizde ya da ilgilendiğiniz hastalarla dikkate alınacak olursa Türkiye'deki tablo, fotoğraf nedir bu açıdan?
Aslında dün gece itibariyle tabii herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dün iftar itibariyle güzel haberler Sağlık Bakanımızdan geldi ve biz de o haberler vasıtasıyla verileri aldık.
Merve ne yapıyorsun ya?
Çok güzel haberler, evet. İyileşen sayısı toplu vaka sayısını geçmiş durumda ama tabii rehavete kapılmamak lazım. Bu veriler bizi motive etmeli, tedbirlere aynen devam etmeliyiz. Ama bizim için istatistik açısından bir bilim adamı olarak sadece bir günlük veri bizim için çok fazla önem arz etmiyor. Bunun 7 gün ve toplam iyileşen sayısı, vaka sayısını geçmiş bir şekilde hiç fire vermeden 7 gün biz bu veriyi gördüğümüz anda, bu önemli bir bilgi, 7 gün bu veriyi görmemiz gerekiyor. 7 gün bu veri iyileşen sayısı daha fazla ise demek ki evet biz platodayız, biraz böyle gidip inşallah bir ay içinde de aşağı doğru inecektir diyebiliyoruz ama sadece dün gecelik verilerle lütfen rehavete kapılmayalım. Aynı tedbirleri uygulayalım. Şu an zaten sokağa çıkma yasağı mevcut ve tüm halkımız buna uyuyor. Herkese de buradan tabii halkımıza da teşekkür ediyorum. Sıkılanlarımız vardır mutlaka bu dönemde, özellikle yaşlılarımız 65 yaş üzeri ve genç çocuklarımız bu dönemde sıkıldı ama lütfen biraz daha sabredelim. Çünkü dün güzel bir veri geldi. Şöyle 6 gün daha bu veriyi görür isek, iyileşen sayısının vaka sayısını geçtiği anın verilerini görür isek demek ki yavaş yavaş oturdu diyoruz. Önümüzde tabii bayram, bayrama da şimdiden bunu ifade etmek isterim. Herkes tabii birbirini özlediği için bayramdaki 3 gün bizim için ikinci dalganın başlangıcı olmasından korkuyoruz biz bilim adamı. Lütfen o 3 günde O zaten ondan öncesinde Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulumuz bir takım önerilerde bulunacaktır. O öneriler doğrultusunda lütfen yine sosyal mesafe, izolasyon, bol el yıkama, tokalaşma, sarılma gibi Anadolu insanının çok sevdiği hasletlere biraz tabii ara vermekte fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi iyileşen vaka sayısı değil mi? Yeni vaka sayısını geçti. Dün bu veri çok önemliydi. Bir başka nokta da herhalde yoğun bakımdaki hasta sayımızın giderek düşmesi. Şimdi bir yandan bu önemli güzel verileri konuşuyoruz ama rehavete kapılırsak ne olur? Bir İspanya örneği var karşımızda. Şimdi İspanya'dan gelen rakamlar ölü sayısının tamam giderek düştüğünü gösteriyor ama bir yandan da vaka sayısının hızla arttığı bir döneme de girdiler. Bu ne demek oluyor?
Aslında şöyle, biz tabloyu bilim adamları olarak önümüze aldığımız zaman sadece iyileşen sayısı, vaka sayısı değil, dediğiniz gibi o solunum cihazına bağlanan vaka sayısı da önemli. Evet, ikinci dalga gelebilir, üçüncü dalga gelebilir, bunları bilmiyoruz ama bizim ümidimiz azalacağı ve biteceği yönde. Biz SARS gibi bir virüste biliyoruz ki 8 ay sonra aşı için uğraşırken 8 ay sonra birden yok oldu gitti. MERS şu an tek tük vakalar belli bölgelerde var. Yani bizim ümidimiz birinci dalgada bitip ve yok olması. Bizim bilim adamı olarak tabii ikinci dalgadan korkumuz, şu an hastanelerimiz çok üst düzeyde çalışıyor. Önlemlerimizi çok üst düzeyde alıyoruz ama eğer o tedbirleri gevşetir isek ikinci dalgadan korkuyoruz bilim adamları olarak. Tabii İspanya, İtalya örneği var ama en güzel örnek Singapur şu an bizim için. Singapur neredeyse artık veri vermemeye başladı ama son haftaya bakıyoruz, yüzlü rakamlar ölüm oranlarına ulaşmış durumda. Biraz daha tedbiri elden bırakmadan biraz daha mesafeyi uzatmamızda fayda var. Tabii bu Çin'den gelen o favipiravir dediğimiz etken maddeli bir ilacın gelip Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu bunu erken evrede vermesi bu yoğun bakıma gidişatı azalttı. Diğer ikinci gidişatı azaltan durum da hep Sağlık Bakanlığımızın dediği şekilde filyasyonu çok iyi yaptık. Şu an İstanbul'da 1400-1500 araç, tüm Türkiye'de 5000'e yakın araç ve içinde de 3 kişilik ekiple çok büyük bir ekip çalışıyor. Bunlar arasında halk sağlığı uzmanı, aile hekimleri bulunmakta. En son diş hekimlerinin de katıldığını biliyorum. 1 milyon 200 sağlık ordusu şu an tamamen sahada çalışıyor. Yorulmadan çalışıyor ve bu işi bir Türkiye'de de bitireceğimizi biliyoruz. Tabii bu veriler ilerlerken önümüze bir takım ilaçlar geliyor, bir takım aşı ve plazma çalışmaları geliyor.
Evet.
Bunları da bir an önce özellikle aşıdan güzel güzel veriler gelmeye başladı.
Şimdi Vefik Hocam bu ilaçlar mevcut piyasadaki ilaçlar bunlar mı bu hastalığa iyi gelip gelmediği noktasında bir araştırma var şu an?
Şöyle, şu an mevcut olan ilaçlar tabii yokluk içinde olduğumuz için yeni bir ilacın çıkması birkaç yılı bulabiliyor. Biz elimizde olan ilacı, bildiğimiz etkisini, dozunu, kimlere uygulanacağını bildiğimiz ilaçları hızlı bir şekilde Çin'den verileri alarak ama biz kendimiz bunu revize olarak, özellikle sağlık çalışanları bunu revize ederek uyguladı. Evet, etkilerini gördük. Bazı vakalarda özellikle ağır ve yaşı ilerleyen kronik hastalığı olan vakalarda tabii bazı vakalarda faydasını görememiş olabiliriz ama o tür durumda tabii plazma tedavileri ön plana geldi. Kök hücre nakli ön plana kaydı ve diğer tedavileri biz uygulamaya başladık. Aslında biz tedavi şeklimizi Türk sağlık çalışanları, Sağlık Bakanlığı olarak çok güzel şekillendirdik ve dünyaya da örnek olacak şekilde şekillendirdik. Şu an bizden verileri yurt dışı almaya başladı. Yeni yeni yayınlar da çıkacak inşallah Sağlık Bakanlığı'nın. Çünkü şu an 100 bin rakamına ulaştık vaka olarak ve ciddi sayıda bu rakamlarla birlikte literatüre ve dünya bilimine katkı sunacağımızı biliyoruz. Çünkü Çin biliyoruz ki evet 80-90 bin vaka var ama yayınlar da hep 100 kişiye uyguladık, 50 kişiye uyguladık gibi çok küçük rakamlarla dünyaya bildiriyor. Biz ise Sağlık Bakanlığı'nın en son demesine göre bu 100 bin vakanın hepsini literatüre biz kazandıracağız. Türkiye Sağlık Çalışanları ve Sağlık Bakanlığı olarak çalışacak. Bu neden aslında dünya literatürüne de çok ciddi katkı sunacağımızı zannediyorum.
Peki şimdi Çin'deki durum ilk etapta galiba dünya çok iyi idrak edemedi, algılayamadı ya da Çin'in bu noktada eksik davranması, yetersiz davranması, zamanında davranmaması gibi eleştiriler var. Fakat şimdi Çin'e baktığımız zaman orada çıkan, çünkü ilk orada görüldüğünü biliyoruz. Oraya bakınca ne görüyoruz? Singapur örneğini verdiniz ama Çin'de şu an size göre kontrol altında olduğu yönünde ve herhangi bir ölünün olmadığı yönünde bir takım bilgiler yansıyor. Gerçekçi mi sizce?
Evet. Yani Çin aslında ben tabii bunu biz hiç bilmiyoruz. Hep varsayımlar ve bir takım teorilerle bunu söylüyoruz. Bunu hiç kimse öngöremez ama hani benim kişisel görüşüm, Çin öncelikle verilerini verdi, paylaştı ve herkes de onu aldı ama Türkiye iyi bir şey yaparak revize etti. Evet güzel ama son bugün 7. gün, toplam 7 gündür hiçbir şekilde vaka bildirim ve ölü bildirimi bildirmiyor. Tabii hani bunlar hep şüpheli şeyler. Tabii ben inanmak istemiyorum bir bilim adamı olarak bazı şeylere ama hani 7 gün, bu dün 6. gündü, bugün 7 gündür herhangi bir ölüm bildirimi yapmıyor veya hepsini toplu bir şekilde mi yapacak? Çünkü bazen özellikle bazı ülkeler toplu, özellikle huzur evindeki ölümleri toplu bir şekilde bildirdi. Hani onu da bilemiyoruz ama tabii çok da inanmak istemiyoruz. Bu sonraki işler, biz şu an işimize bakacağız. Bu Koronavirüs, Covid belasından bir an önce çıkmanın planlarını yapıyor ülke.
Peki. Şimdi siz 5-6
Daha sonraki olaylarda bunlar değerlendirilecektir mutlaka.
peki 6 gün 7 gün dediniz. Şimdi 4 günlük bir kısıtlama ya da sokağa çıkma yasağı var. Daha önce 2 gün 2 gün şeklinde yine uygulanmıştı. Bunun hayatımıza etkisi ne olur? Bu 4 günlük sürenin yansıması ne olur?
Yani tabii çok güzel yansımalar olacak. Biz biliyoruz ki koronavirüsün inkübasyon dönemi 2 ile 14 gün arasında, ortalama 5,5 gün. Yani bu 4 günlük veriyi biz aslında hafta başından itibaren, yani 4-5 gün sonra biz yavaş yavaş verileri göreceğiz. Tabii arkadan gelen büyük bir iyileşen sayısı var. Bu 100 bin vakasının büyük bir kısmı, %98'i iyileşiyor zaten. O 100 bin kişilik veriyi aslında plazma, immün plazmalarını da değerlendirdiğimizi düşünürsek önümüzde güzel günler bizi bekliyor. Çünkü iyileşen sayıları 100 binin %98'i ciddi bir sayı ve bu sokağa çıkma yasalarının da 4-5 gün sonra verilerini, filyasyonun verilerini aldığımızda aslında önümüzdeki özellikle Mayıs'ın başında güzel veriler bekleyeceğiz. Belki plato o dönemde yavaş yavaş aşağı doğru kırılacak. Çünkü şu an sanki plato düz çizmiş gibi ama aşağı doğru da tam da inmiş değil. Belki Mayıs'ın ilk haftası bu sokağa çıkma yasağının verilerini, filyasyon verileriyle beraber 1-2 Mayıs'tan itibaren göreceğimizi umut ediyorum. Tabii tüm tedbirlere uyar isek, yine aynı şekilde diyorum, ufacık bir gevşemeye mahal vermemeliyiz. Aynı şekilde o izolasyona, el yıkamaya ve maske takımına çok önem vermeliyiz ki şu an Türk toplumu olarak biz buna önem verdiğimizi zaten tüm dünyaya gösterdik ama ne olur biraz daha sabredelim, biraz daha bu eğrileri görelim.
Peki. Ramazan ayında olmak bir avantaj mıdır?
Kesinlikle bir avantaj. Çünkü biz biliyoruz ki yayınlara göre, literatüre göre 10-12 saatlik açlıktan sonra kademeli bir şekilde yeme içmenin immün sistemi, yani bağışıklık hücrelerimizi arttırdığına dair ciddi yayınlar var ama yine tekrar edeyim, tabii bu ciddi yayınlar sağlıklı, kronik rahatsızlığı olmayan, kronik bir ilaç kullanımı olmayan bireyler için ama tabii normal Ramazan'da da olduğu gibi kronik bir hastalığımız var ise, ilaç kullanıyor isek, hekim evet oruç tutamazsın diyor ise yine tutmamalıyız. Virüste biz biliyoruz ki ilk 5 gün tedavi süreci, 5 gün biz ilaç kullanıyoruz. Eğer o ilaç kullanma dönemindeysek tabii o 5 günü de tutamayabiliriz hekimimize danışarak ama diğer karantina günlerini tabii bu oruç tutarak eğer kendimizi sağlıklı hissediyor isek ve hekim de evet bir sıkıntı yok tutabilirsin diyor ise kesinlikle bağışıklık sistemimizi artırdığına dair ciddi yayınlar var. Bu konuyu da vurgulamak isterim.
Şimdi sağlığımız açısından mutlaka böyle. Bir de hani izolasyon açısından da bir avantajı var mı Ramazan'ın sizce?
Tabii Ramazan ayı bereket ayı, hepimizin bildiği gibi. Herkes kendi köşesine, kendi iç dünyasıyla baş başa kaldığı durumlar. Tabii gönül istiyordu ki bu hani camilerimizle beraber bu içe çekilmeyi yapalım ama ne yazık ki tabii bu olmuyor. Uzun bir sürede olmayacağı gibi, en azından önümüzdeki birkaç haftada olmayacağı gibi İçimize çekilip biraz kendimize vakit ayıralım, iç dünyamıza gelelim. Tabii bu dönemde de tabii sosyal izolasyon mutlaka daha fazla artacaktır. Çünkü dışarı çıkışlarımız azalacaktır, özellikle oruç tutanlarımız. Bu da bir avantaj. Ramazan ayı aslında tabloyu biraz daha iyi yönde değiştirebilir.
Peki Ramazan'a yönelik bir tavsiyeniz ya da öneriniz var mı bu anlamda?
Kesinlikle var. Özellikle yediğimiz şeylere dikkat edelim. Biz biliyoruz ki viral enfeksiyonlarda, koronavirüs gibi enfeksiyonlarda kanıtlanmamış olsa bile özellikle karbonhidrat ve şekerli yiyeceklerden uzak durmamız lazım. Özellikle oruç tutanlarımız karbonhidrat ve şekeri çok iftardan sonra tüketir ise ertesi günün biraz zor geçeceğini söyleyeyim. Özellikle de iftardan sonra sıvı miktarımızı ayarlamamız lazım. 24 saatte alacağımız 2,5-3 litrelik sıvıyı o iftar ile sahur arasında kademeli bir şekilde azar azar içmeliyiz ve takviye etmeliyiz. Çünkü bol su içerek biz aslında bağışıklık sistemimizi arttırabiliriz. Gündüz o kaybı önleyebiliriz. O özellikle iftar ile sahur arasını kademeli bir şekilde şekeri ve karbonhidratı az, proteini biraz yüksek olan gıdalarla desteklersek aslında çok da öyle büyük şeyler de yapmanın anlamı yok. Bu birkaç cümle bizim için önemli.
Uyku galiba önemli. Bir de bu baş ağrıları oluyor.
Tabii bağışıklık, evet, yani bağışıklık sistemi için tabii diyet dedik, spor bizim için önemli, özellikle 65 yaş üzeri yaşlarımız için kas gücü kaybı olmaması için ara ara egzersiz yapalım evin içinde, düzenli uyuyalım, 7 ile 9 saat arası bizim için önemli. Ve düzenli uyuduktan sonra düzenli beslenirsek ve stresimizi giderirsek, özellikle depresif haller olmaması lazım. Bol bol gülmemiz gerekiyor. O güldükçe aslında hormonlarımız artıp bağışıklık sistemimiz de, hücrelerimiz de artacaktır. Ve 10-12 saatlik açlık da zaten bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirdiğini biliyoruz. Aslında Ramazan ayı bereket ayı, evet, tablonun da azalacağını düşünüyorum. Baş ağrısının tabii önemli nedenleri olabilir. Özellikle sıvı kaybını biz önler isek o baş ağrıları azalacaktır. Özellikle bu dönemde stres ve gergin olmaktan uzak durursak iyi olacak.
Peki. Şimdi Vefik Hocam, Mayıs 15 gibi Alışveriş merkezlerinin açılması planlanıyor gördüğüm kadarıyla. Bazı adımlar var. Bunlardan biri de kısa bir süre sonra 65 yaş üstü için günde 3 saatlik bir sokağa çıkabilme izni. Bunlar devreye gidecek. Bu bir gevşeme midir? Kademeli bir geçiş midir? Nasıl görmek gerekir?
Yani tersten başlayalım. Tabii 65 yaş üzeri yaşlarımız sıkıldı. Belli zamanlarda dışarı çıkıp yürüme ve güneşi görmek isteyeceklerdir. Tabii kademeli gevşeme değil, belki onların ilerleyen dönemlerde oluşabilecek kronik hastalıkların artmaması için, özellikle kas gücü ve psikiyatrik rahatsızlıkların artmaması için alınabilecek önlemler. Tabii bu önlemleri çok düzenli ve düzeyli bir şekilde yapmalıyız. Evet, bir yaşlı dedemiz, nenemiz dışarıda yürüyüşe çıkarken eline torununu alıp yürürse bizim için sıkıntı. Maske kullanmazsa yine sıkıntı. Elini yıkamazsa yine sıkıntı. Kalabalık ortamlarda, özellikle parklarda 2-3 kişinin bir arada olması yine bizim için sıkıntı. Mutlaka kurallara riayet edelim ve Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun dediği şeyleri uygulayalım. AVM'lere gelince evet, sadece AVM değil, AVM dışında aslında bir sürü sektör, restoranlar ve berberler gibi çok ciddi talepler var özellikle odalardan. Hani çünkü artık onlar da özellikle halkın ihtiyaçlarını giderme ve işsizlik durumlarını önleme amacıyla bir takım önlemleri alıyor. Onlara da hani çok fazla hızlı bir şekilde değil de kademeli bir şekilde geçmenin olabileceğini düşünüyorum ama tabii biz Anadolu toplumu olarak her zaman söylüyorum, biz sarılmayı, tokalaşmayı çok seviyoruz. Hele hele bayram yakınlaştığı zaman alışveriş yapmayı da seviyoruz. Bu AVM'lerde özellikle klimalara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer o kapalı ortamlarda, AVM gibi büyük ortamlarda klimalar eğer düzenli bir şekilde temizlenmemişse ve HEPA filtreleri yok ise o da bizim için ciddi bir sıkıntı. Hani uçaklarda var olduğunu biliyoruz HEPA filtreleri ama AVM'lerde ne kadar var, ne kadar düzenli temizleniyor, etkisi ne olacak onu bilemiyoruz. Bu önlemleri muhtemelen Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu göz önünde bulundurarak onların kademeli açışını ya da kademeli insan geçişlerini sağlayacaktır muhtemelen.
Peki hocam, çok teşekkürler katkı ve yorumlar için.
Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Vefik ARICA bizlerleydi.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi. Koronavirüs özellikle etkisini tüm dünya